Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bakın burada aynı zamanda yan tarafta bu kısmın arkadaşlar okunuş da var. Buradan da takip edebilirsiniz. Ben bölümleri defa tekrar edeceğim. Siz de yine içinizden benle beraber tekrar etmeye gayret gösterin. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. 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 Şimdi bu kısmı bir kere siz tekrar edin bakalım. Evet, şimdi çok güzel, bir kere daha tekrar edelim. Şimdi bu kısmı beraber tekrar ediyoruz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bir kere daha beraber tekrar edelim. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Evet, bu kısmı bitirmiş oldu. Şimdi gelelim Ettehiyyat duamızın ikinci bölümüne. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Biraz uzun bölüm, o yüzden bunu dikkatli şekilde takip edin. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Siz de tekrar etmeye çalışın. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Evet. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Bir kere tekrar diyorum. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Şimdi bu kısmı bir kere tekrar edin. Evet, bir kere tekrar edelim. Şimdi burayı beraber okuyoruz bir kere. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelelim bir sonrakine. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Evet, tekrar diyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. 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 Bir kere okuyorum. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Yine bu kısmı bir kere tekrar edin bakalım.
Evet, bir kere daha. Şimdi bu kısmı beraber tekrarlıyoruz. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Şimdi arkadaşlar baştan buraya olan kısmı bütün okuyalım. Hem bu sayede eski kısımları hatırlamış oluruz. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Şimdi devam ediyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Evet, bu bildiğimiz kelime şehadeti zaten burayı biliyorsunuz. Eşhedü en la ilahe illallah. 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 Bir kere daha okuyorum. Eşhedü en la ilahe illallah. Şimdi yine bu kısmı bir kere tekrardan bakalım. Evet, bir kere daha tekrar edelim. Şimdi bu kısmı yine hep birlikte tekrar ediyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Geldik son bölümümüze. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Yine bu kısmı bir kere tekrardan arkadaşlar. Evet, bir kere daha tekrar edelim. Şimdi bu kısmı beraber tekrar ediyoruz yine. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet değerli dostlarım, bu şekilde inşallah Ettehiyyat duasını bölüm bölüm tekrar metoduyla bitirdik. Şimdi arkadaşlar Ettehiyyat duasını bütün olarak arka arkaya iki kere inşallah okuyalım. Hep beraber okuyalım ve bu sayede ne kadar kısmını ezberledik, hatalarımız var mı bunu da anlamış olalım. Şimdi inşallah beraber okumaya başlayalım. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Evet, yine bütün olarak bir kere daha okuyalım arkadaşlar hep birlikte. Ve tabii yine siz de beraber okuyoruz. Beraber siz de tekrar ediyorsunuz. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde inşallah Ettehiyyat duasını bölüm bölüm tekrar metoduyla inşallah ezberledik. İnşallah hepimiz buraya kadar Ettehiyyat duasını güzel bir şekilde ezberlemişizdir. Hatalı olanlar varsa inşallah o kısma giderek de o hatalarını inşallah düzeltsinler. Şimdi değerli dostlarım, Ettehiyyat duasının bir de anlamını inşallah okuyalım. Çünkü namazda biliyorsunuz okuduğumuz dua ve surenin anlamını bilmekte fayda var. Bunu inşallah okuyalım ve Rabbimize ne söylüyoruz bunu da öğrenmiş olalım. Dil ile, beden ve malla yapılan bütün ibadetler Allah'adır. Ey Peygamber! Allah'ın selamı, rahmet ve bereketleri senin üzerine olsun. Selam bizim üzerimize ve Allah'ın bütün iyi kulları üzerine olsun. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Evet, demek Ettehiyyat duasının anlamı da bu arkadaşlar. İnşallah bunu da öğrenmiş olalım. Evet değerli arkadaşlarım, inşallah bu şekilde bölüm bölüm tekrar metoduyla Ettehiyyat duasında ezberlemiş olduk. Dediğim gibi hatalı olan varsa inşallah o kısma giderek hatalarını düzeltmeye gayret göstersinler. Yine bizim sizden ricamız, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Ve mümkünse her videonun altına birer tane sizden yorum bekliyoruz. Ve yine tüm videolarımızı tüm sosyal medyada paylaşmanızı ve arkadaşlarına tavsiye etmenizi inşallah bekliyoruz. Ve bu sayede başkaları da bunlardan istifade etmiş olur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah tekrar görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.